Rahim Çimen, Konya Şehir Koleji Anadolu Fen Lisesi Müdürü. Bu şehir doktor yetiştirecek. Bu şehir mühendis yetiştirecek. Bu şehir başkan yetiştirecek sloganlarıyla dört yıl önce eğitim öğretim süreçlerini başlattık. Konya Şehir Koleji olarak bu yıl dokuzuncu sınıftan itibaren yetiştirdiğimiz öğrencilerimizi mezun ederek büyük bir gurur yaşadık. Geçtiğimiz yıl Y K S'de Türkiye on ikincisini, bu yılda Türkiye on birincisi ve yirmi beşincisini şehrimize kazandırarak büyük bir gurur yaşadık. Pandemi sürecinde tüm okullar eğitim sürecinde ciddi sorunlar yaşadılar. Ancak Şehir Koleji olarak hızlı ve atak bir gelişim göstererek tüm öğrencilerimize sınıf ortamını yansıtmayı başardık. Öğrencilerimizi online eğitimlerle destekledik. Canlı yayınlarla sınıf ortamını sağlamaya gayret ettik. Akabinde üniversite sınavına hazırlanan gençlerimize gerekli konferanslar, seminerler, eğitimler sağlandı. Önümüzdeki yıllarda da yine dijital şehir kavramı içerisinde öğrencilerimize destek olmaya devam edeceğiz. Bu konuda tüm öğretmenlerimiz, yöneticilerimiz ve okulumuzun çalışanları, ayrıca tüm paydaşlarımızla birlikte yeni dönüşümlere hazırız. Konya Şehir Koleji olarak bütün bu anlamdaki gelişimleri sağlamak üzere gerekli çalışmaları yaptık. Şehirli olmak ayrıcalıktır.